Çocuklar, nasılsınız? Sıkıldınız mı evden? Yoksa anne babanız artık okullar açılsa da bir an önce gitseniz mi diyorlar size? Biz sizleri çok özledik, bekliyoruz. Bu süreci en iyi şekilde değerlendirin. Üzülmeyin, döndüğünüz zaman tüm bu süreçte geçen eksikliklerinizi tamamlayacağız. Öğretmenleriniz, bizler sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Öncelikli olarak sağlığınızı iyi koruyun. Anne ve babalarınıza da selam ediyorum. Hepinize iyi günler.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. İnna Allaha yuhibbut tevvabine ve yuhibbul mutatahhirin. Allahu Teala temiz olanları ve tevbe edenleri sever buyuruyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ise temizlik hususunda şu hadis-i şerifi buyuruyor. Et-tuhuru şedrul iman. Temizlik imandandır, imanın yarısıdır.
Değerli öğrenciler, bu dönemde el yüz temizliğimize de dikkat etmemiz gerekir. Ellerimizi sık sık sabunla en az 2 dakika yıkamamız gerekir. Yüzümüzü de aynı şekilde sabunla yıkamamız gerekir. Ellerimizi ağzımıza, gözümüze, burnumuza götürmemeliyiz. El temizliğimize dikkat etmemiz gerekir. Bu konuda ailemizdeki bireyleri, annemizi, babamızı ve kardeşlerimizi uyarmamız gerekir. Özellikle dışarı çıkmamız gerektiği zamanlarda, dışarıdan içeri girdiğimizde ellerimizi kesinlikle yıkamalıyız ve buna çok dikkat etmeliyiz. El yıkamayı şöyle örnek olarak bir göstermek istiyorum. Gerekir. Parmak aralarımızı, üst tarafını, parmaklarımızı teker teker ve elimizin geri kalan kısmını avuç içlerimizi tırnaklarımızla yıkayarak güzelce durulamamız gerekir. Bu şekilde elimizin daha temiz kalmasını sağlarız ve virüslerin bulaşmasını, vücudumuzun diğer kısımlarına bulaşmasını engellemiş oluruz. Buna dikkat etmenizi önemli rica ediyoruz.
Hi, my dears. Stay at home and be healthy. I hope we will overcome this disease and you will study at home and you are going to study at home. As you know, as you see, my son is here, me, and I know everything will be hard. Oh, it's so hard to stay at home. As you know, as you know, you can see my son. This is like that.
Derslerimizi ve oyunlarımızın dışında ibadet ve dualarımızı da asla ihmal etmeyelim.
Bu süreçte üzerinize düşeni yapacağınıza inanıyoruz.
Bol bol kitap okuyalım.
Okulda gördüğünüz konuları tekrar edip test çözün.
Sevgili öğrenciler, siz her yerde değerlisiniz.
En kısa zamanda görüşmek dileğiyle sizleri seviyorum.
Bugünler geçecek. Hepimiz sizi çok özledik.
Merhaba sevgili öğrencilerim. Evde çok sıkıldığınızı biliyorum. Ancak bu dönemde evde kalmalıyız. Evde kalırken ailenizle birlikte oynayabileceğiniz birçok oyun var. Onun için evinizi oyun alanına çevirebilirsiniz. Ne diyoruz çocuklar?
EvdeKal, sağlıkla kalın.
Arkadaşlar merhaba, umarım iyisinizdir. Lütfen kendinizin ve sevdiklerinizin sağlığını riske atmamak için evden çıkmayın. Derslerinizi iyi çalışın, ödevlerinizi yapın. Umarım bu zor günleri de atlatacağız ve tekrar bir araya geleceğiz. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.
Sizlere düşen öncelikli olarak ailelerinizle birlikte evde kalmak ve sağlıklı kalmaktır.
İnşallah bu günleri hatırladığımızda kendimizle gurur duyacak işler yapmış oluruz.
Unutmayalım ki bizleri sağlıklı ve umutlu kılan inançlarımız ve yaşam tarzlarımızdır.
Sevgili kızlarım, Allah yar ve yardımcınız olsun.